Merhaba arkadaşlar. E, bu akşamki konumuz algoritmik trade'de robotların durması veya işleme girmemesi. E, algoritmik trade'de robotun durması durumuyla karşılaşılabilir. E, bundan en çok e, karşılaştığımız, bu konuda en çok karşılaştığımız problemse aslında yetersiz bakiye uyarısıyla robotun işleme girmemesi. Bu çok tehlikeli bir durum olabilir tabii ki. Çünkü e, her dakika robotun başında olmadığımız için, amacımız algoritmik trade yap- yapmak olduğu için e, biz bilgisayar başında olmadığımız zamanlarda robotumuz durabilir. E, şimdi buna örnek olarak bir örnek hazırladım aslında arkadaşlar. Daha önce de benim başıma geldi. E, bu örneği isterseniz beraberce işleyelim. Şimdi Binance borsasında işlem yaptığımızı ve bir B T C'lik işlem yapmak istediğimizi düşünelim. Tek bir robot çalıştırdığımızı düşünelim. Bir Bitcoin'in fiyatı da yirmi altı Mart tarihi itibariyle beş bin U S D T yani beş bin Tether olsun. Ve cüzdanımızda da tam olarak beş bin U S D T olduğunu varsayalım. Komisyonlar hesaba katmayalım. yirmi altı Mart tarihinde robotumuz e, stratejisi gereği alım emri veriyor ve e, bir Bitcoin alıyor beş bin Tether'den. Ertesi gün bir Bitcoin fiyatı diyelim ki altı bine çıktı. altı bin Tether'e çıktı. Ve robotumuz yirmi yedi Mart tarihinde, yani bir gün sonra bir Bitcoin'lik satım yapıyor. Buraya kadar her şey normal. Şu an e, ve satım yaptığı için de cüzdanımızdaki beş bin Tether, Tether altı bin Tether'e çıkıyor. Yani bin Tether karımız oluyor. Fakat e, yirmi yedi Mart tarihinden sonra strateji gereği alım yapmıyor. Ve yirmi sekiz Mart tarihinde robotumuz düşeceğini öngörürken fiyat yükselmeye devam ediyor ve yedi bin Tether'e çıkıyor. Yani cüzdanımızda diyelim ki altı bin Tether vardı yirmi yedi Mart tarihinde. yirmi sekiz Mart tarihinde Bitcoin fiyatı yedi bin Tether'e çıktı. Ve fiyatın yükseldiğini görünce strateji gereği robot alım yapmak istiyor. Ve tabii ki biz alım için Bitcoin cinsinden Binance borsasına rakam giriyoruz. Dolayısıyla altı bin Tether'le bir Bitcoin'lik alım yapamıyoruz ve robot baki yetersiz uyarısıyla beklemeye alıyor kendini. İşleme girmiyor.
E, eğer altı bin Tether'le işleme girmiş olsaydı, ki altı bin Tether karşı yaklaşık olarak sıfır nokta seksen beş B T C yaptığı için robotun alım emri çalışacaktı. Fakat biz bir, bir, bir Bitcoin'lik emrimiz, e, maalesef robot tarafından gerçekleştirilmiyor ve yetersiz bakiye olduğu için beklemede kalıyor. Problemin asıl kaynağı bu. Peki bu problemi nasıl çözebiliriz? E, böyle bir durumda aslında hem, e, bir geçici çözüm hem de bir kalıcı çözüm var tabii ki. E, geçici çözüm benim kullandığım şu andaki çözüm. E, bunun için bir B T C'lik emirle çalışan tek bir robot yerine en az on tane aynı stratejiye sahip robotlar kullanılmalı. Yani, e, on B T, e, bir B T C'yi ona bölersek sıfır nokta bir B T C yaptığı için her bir robotumuz aynı stratejiyle sıfır nokta bir B T C'lik işlemler halinde, e, alım satım yapabilir. E, tabii istenirse sıfır nokta bir B T C yerine sıfır nokta beş ya da sıfır nokta iki B T C veya daha ufak rakamlarla da daha çok robotlar, robotlar kullanarak da işleme girilebilir veya çıkar, çıkabilir. E, altta bir örneğimiz var. Bu örnekte bir Bitcoin'in fiyatının yirmi sekiz Mart tarihinde yedi bin Tether olduğunu düşünürsek ve cüzdanımızda altı bin Tether varsa, eğer biz portföyümüzü bir B T C'lik portföyümüzü on parçaya bölersek eğer, e, bu portföyümüzün, e, sıfır nokta sekiz B T C'sine kadar işleme girebilir. E, dolayısıyla tabii ki, e, ne kadar ufak parçalara, kesilere bölersek o kadar çok işleme girer ama, e, bu şekilde parçalı bölme yöntemiyle emir verme ile ve bir şekilde daha güvenli olarak işleme girme çıkma veya robot çalıştırma kullanılabilir. E, daha kalıcı çözüm arıyorsak eğer bunun için de bir yazılım güncellemesine gerek var. Yani, e, şu olabilir, belki Matriks I Q'da da, e, olabilir. Diğer, ben bu problemi diğer, e, robot programında da yaşıyorum diyebilirim. E, dolayısıyla aslında genel bir problem. E, kalıcı çözüm olarak da tüm bakiye ile emir ver seçeneği eklenebilir. Yani böyle bir checkbox veya bir radyo butonu gibi, e, tüm bakiye ile işleme gir, tüm bakiye ile işlemden çık seçili bırakılırsa böyle bir durumda, e, bakiye yetersizliği sebebiyle emir vermeme durumu ortadan kalkacaktır, e, diyebiliriz.